Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Kella. Oraya gelmiştik Mala Ali.
Evet.
Bu kella rad'un li Ebi Cehlin. Bu Ebi Cehil için bir radedir. Yani nehidir.
Ne
Ve husu'un lehu an nehyi an ibadetillahi teala. Bir kovmaktır. Ve husu hase bir kovmaktır. Lehu onun için kovmak.
Ne? Kovmak.
Evet. Ee, an nehyihi, evet. Ee, o onun ne Ebu Cehil'in nehyi an ibadetillahi teala. Ebu Cehil ne yaptı? Allah'a ibadet etmekten kolu alıkoydu ve emerehu ve emerehu bi ibadetillat ve Lat'a e, evet Lat'a ibadet etmeyi emrediyordu ya. Ha bu red, red'dir ona.
Evet.
Öyle değil.
Evet.
Sümme kâle. Sonra Cenab-ı Allah dedi ki le in lem yentehi amma huve fihi,
O içinde sen
he, onun içinde, içinde bulunduğu şey eden eğer kendisi vazgeçmezse lenesfe'an bin nasiye.
sen sen anını anından çekeceğiz.
Onun alnından ne yapacağız? Evet, onun alnından tutarız.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet. Alnından hemen yakalayıveririz.
Evet.
Yani
Sen ne yahuzenne binasiyeti.
evet. Lene'huzenne binasi binasi yetihi.
Yeti.
Onun o alnından tutarız.
Tutarız.
Ve lenes ve leneshabennehu biha ilen nari. Çekeriz onu biha o şeyle ilen nar, cehenneme çekeceğiz.
Bunlar.
Yani onun o alnından tutar ve cehenneme koyar, koyacağız.
Evet.
Ve sef'u, hani lenesfe'an dedi ya.
Evet. O sef nedir?
Aha, sefe nedir? El kabdu ale şey'i.
El kap. O cezbi çekmektir.
Evet. El kabdu ale bir şeyden tutmak ve cezbuhu çekmek bir şiddet.
Evet. Vakat
Şiddetli olarak çekmek. Yani Cenab-ı Allah burada diyor. Biz onun o yalancı peçesinden, o alnından tutarız ve onu böyle çekeriz yerden. Bir nevi bir, burada bir hakaret de vardır.
Bir hakaret de var. Bir, bir haka bir küçültme de vardır.
Tabi.
Evet.
Evet.
Kal amr
Kale Amr ibn Ma'd Keribe demiş ki şiirde Kavmun iza yaka'u sarihu ra'eytehum min beyni mülcimin mührihi ev safi'i.
fi mevcimi. Evet.
Şimdi kavmun yani lehum kavmuna, onlar için bir kavm vardır.
Evet. Vardı.
İzâ yaka'us serihu, onlar içine serih, çığırık, çığlık, çığlık, bağırtılar, çığlıklar, çığlıklar içlerine girdiği zaman ra'eytehum, şimdi onları göreceksin.
Bağırtı, çığlık, bağırtılar.
Min beyni mülcimi mührihi, o damgalar, o mühürlerden sıyrılarak, ev mana vav mana şey ev mana vav'dır. Ve safi'in, yani onlar o o prangaları, o damgaları bırakarak hemen ne yapıyorlar? Koşuyorlar savaşa.
Evet. Min min bir mülcemin nedir?
Yani evet, mülcemi mühri damgalardan anlamı var.
Mülcem?
Yani e, evet. Yani orada bak burada e, ne demiş? Burada aslında e, beyne mülcimi mehri o ve safi'i, yani ey kabidu bin nasiyeti mehriha.
Evet.
Onun o e, şeyinden, onun o damgasından tutar.
Damla kalsın tutar.
He. Ondan sonra aceleyle çekeriz, götürürüz.
Mehir neydi? Mehir neydi?
He?
Mehir. Mühri.
Komple damga mühür.
Mühür damgadır he. Mülcem neydi?
He, mül, mülcim işte o kabıd anlamındadır ha.
O da o da mühür gibidir.
He. Tabi ikisi beraber.
Safiye neydi?
Ee, sarı işte e, safi yani ve safi'i süratle.
Safiye.
Şimdi burada asıl amaç şudur. Yani diyor ki onlar öyle bir kavimdir ki eğer savaşa yani e, kalkın hadi savaşa denildiği zaman onlar acele bir şekilde e, kalkıp e, koşarak gidiyorlar.
Evet. Gidiyorlar.
Evet. Yani kimi alnından tut, tutar, kimi işte bilmem neresine tutar götürür ha.
Götürürler.
Ve kuri'e lenesfe'anne.
Binün müşeddedeti.
Bin nun lenesfe'anne.
Kesinlikle çekecek.
Böyle de evet okunmuştur.
Evet. Ve kule İbn Mes'ud le esfa'al.
Ve, ve kara İbn Mesud okumuş le esfe'an. Hani lenesfe'an yerine le esfe'an.
Le esfa'al okunmuş.
Ve kitbetuha fil mushafi, ama mushafta yazılışı bil elifi ala hükmül vakfi, vakıf nedeniyledir.
Ee, ee, elifle geldi.
Hani dolayısıyla orada durma olunca oradaki ne şey oluyor?
Evet.
E, oradaki sakin nesfe'andır ya, elife tebdil edilmiş.
Evet. Hı.
Ve lemma zaman ki ve lemma zaman ki ölime enneha nasiyetul meskur, zaman ki bilinen bir nasiye olduğu anlaşıldı.
Tamam, anlaşıldı.
Hani orada bilinen nasiye yani işte Ebu Cehil'in bilinen nasiyesi.
Ee, ilk bil la bil adi.
İktefa billamil adi anil idafeti. Artık o da idafe yapmadılar.
Evet, lama elif lama geçti.
Elif lam-ı adiyeyle yetindiler.
Geçti.
İdafeli getirmez demediler. Nasiyeti Ebu Cehil demediler.
Demedi, evet.
Tamam.
Nasiyeti bedel min nasiyeti. Nasiyet.
Evet, demek ki lennesfe'an bin nasiye nasiyetin, bu nasiyetin bedeli minen nasiyeti.
Evet, diğer nasiye bedel olur.
Evet, diğerine bedeldir. Ve caze bedelu anil marifeti.
Vecazı bedel bedel.
Ha biri şöyle sorabilir. Kardeşim e, yani bu nasiyetin nekiredir.
Nekire, o diğeri marifedir.
E, nekire marife bedel olur mu? Halbuki aralarında yani e, aralarında mutabakat şart değil mi?
Evet. Evet. Şarttır.
Diyor ki ben an marifeti ve nekiretun li'enna, çünkü buradaki bu nasiye vusifet vasıflanmıştır.
Şimdi faydeti.
Kendisine bir nasiyetin kazibet ile vasıflanmıştır.
Evet.
Dolayısıyla festakallet bir faydetin, bir faydaya sahip olmuş, bir faydayı yüklenmiş oldu.
Fayda olmuştur. Evet.
Şimdi sıfat geldiği zaman onu marife ne yapıyor?
Tabii.
Yakın ediyor.
Yakın ediyor.
Hani bunu halde hep okuduk o cümleler kısmında. Ha, e, şimdi bir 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 marifeye ne tam marife ne tam nekire e, şeyler bahsinde orada okuduk.
Bak, evet.
İşte burada sıfat gelmiş, marifeye yakın olmuştur.
Yakın olmuş.
Ve kuri'e nasiyetun okunmuştur. Ala hiye nasiyetun. O zaman haber yapmıştır. Mazuf ona bir hiye müptedadır ki hiyedir.
Hiye. Evet.
Ve nasiyeten bin nasbi. Yani nasiyeten de okuyabilirsin.
Nasihatin yine aniye makbul oluyor.
Orada nasiyeten bin ha. Ve kilahuma merfu ve mensup okuması ale şetmi, ale zemmi anlamındadır. Şetim kınama, kötüleme. Tamam. Yani eğer hani mesela biz şeyi okuyoruz ya. Mesela Bismillahirrahmanirrahim veyahut Euzubillahimineşşeytanirracimi huve'r-racimu a'nir-racime de orada zem içindir.
Güzel bir şey.
Bazı yerlerde bu medh için olur. Mesela Bismillahirrahmanirrahim huve'r-rahmanu veyahut a'nir-rahmane orada medehdir.
Ne de yani.
Ama bazı yerlerde zem, burada da zemden, burada da kınama yeri olduğu için ha, burada da zem içindir.
Güzel, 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 güzel. Kınama yeri, evet. Evet,
Ve vasfa bil kezibi, tamam.
o bunu vasıfı ve
Evet. Ve vasfa bil kezibi vel hatei alel isnadil mecaziyyi. Şimdi burada e, o nasiyeti kezible veyahut vel hate hateyle hatiyetin geçiyor ya, nasiyetin kazibeti hatiyetin daha onunla vasıflandırması bu mecazdır.
evet. Hasiyetin bu. Macazi, macazi.
Ala isnadil ala isnadil mecaziyi. Burada mübalağa içindir.
Ve fiha mübalağa içindir yani.
Ve huma, evet.
Huma fil hakiki sahibiha.
Ve huma aslında bu ikisi fil hakikati li sahibiha.
Sahibi, onun sahibidir, Ebu Cehil'edir yani.
Ha, Ebu Cehil'edir. Ama burada işte mecazen kullanmıştır.
Evet.
Ve fihi minel husni vel cezaleti ma leyse fi kavlike nasiyetin kazibeti hatiye.
Maalesef.
Ve fihi minel husni, evet, ondaki güzellikler Vel cezaleti tatlılıklar ma leyse fi kavlike nasiyeti kazibet hatiin. Ama eğer böyle deseydi, na, deseydi nasiyeti kazibin hatiin deseydi, ha böyle deseydi bunda bunda o kadar güzellik yoktur.
Tatlılar mı? Tatlı. Evet.
Ha, bin nasiyetin, kazibetin, hatiyetin kadar güzellik yoktu onda.
Evet.
Ve cezalet tatlılık da yoktu. Şimdi Kur'an'ın kelimelerin kullanışında bile hani latafet, ondan sonra e, cezalet, ondan sonra güzellikler de söz konusudur.
Cezalar. Konuşulur yani.
Ve nadi, nadi ne demek? El meclisü lezi, lezi yentedi fihil kavmu.
Burada insanlar şey yapıyor.
Toplanır. Yentedi toplanır. Evet. Nadi aslında meclis e, meclistir. Hani mesela bizim işte diyorlar mecliste, bakanlar mecliste toplanmış ya.
Evet.
Millet meclisi.
Evet.
Ha. Aslında e, nadi meclis demektir.
Evet.
Yani ey yeştemi'une orada evet, toplanıyorlar.
Kullanıyorlar.
Vel muradu burada murad burada nadi nedir? Ehlün nadi. Orada mudaf haziftedir.
Bu da fazla. Evet.
Ehli nadidir.
Evet.
Yani orada ehli nadi orada toplanırlar.
Toplamayı.
Bir de ise e, böyle bir şey var. Evet, kama kâlel Ceride demiş. Lehum meclisun meclisun suhbu siba, sib, sihali sibali ezilletun.
Sibali.
Bak burada
Evet.
şimdi lehum meclisun suhbu sibal. Suhbu sibal demek yani böyle e, kırmızımsı
Kırmızı.
kır, kırmızımsı, ne tam kırmızı, böyle kırmızıya yakın. Belki lehum vardır onlar için. Meclisun bir meclis vardır. Suhbu sibali kırmızımsıdır. Ee, ezilletun yani ey fima beynehuma aralarında zelildirler. Demek ki bir kısmı eşraf, e, bir kısmı da nedir?
Evet.
Zelildir. Burada öyle diyor. Diyor lehum meclun yeştemine fi ev lehum kavmun mujtema'une calisun demiş. Ve la tarziye illa fi ru'esel eşraf.
Evet.
Ve söbü sal sıfetul merci damiri fi lehum alel evveli ve sıfetul merci alel sani. Yani bimanel calisine.
Ben gürültü.
Evet.
Niye gürültü?
Ve subetu evet. Evet, evet. Ve subetu humretun turayku suud. Bak kırmızı siyah, kırmızı, kırmızı ne diyoruz? Kırmızımsı diyoruz.
Hmm.
Evet. Şimdi bu tabi bu Rumların Rumların e, şeyinden bahsediyor. Rumların böyle ağız kenarları kırmızı, kırmızı bilmemlenmiş. Velhasıl burada işte e, ne demek? Meclis demektir.
Meclis demek ki.
Evet. Ve kâle Züheyr de demiş ve fihim makamatun hisanun vucuhuhum. O, o ve fihim onlar için makamatun hisanun güzel makamlar vardır.
Evet.
Bir de vucuhuhum. Onların e, orada yüzler vardır.
Yüzler, yüzler vardır.
Yani şimdi burada he, burada da mesela e, ne yapmıştır? Yine makamat meclisler demek yani. Ve fi makamatun yani meclisler demektir.
Meclisler, meclisler demek.
Tamam.
Evet.
Evet. Vel makametu bak makamet nedir? El meclisu.
Meclis rüviye enne Ebu Cehel
Ruviye rivayet edilmiş. Enne Eba Cehlin Eba Cehil merre bi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberin yanında geçti.
o yüksel kendi namaz kılıyordu.
Ve ve Resulullah da yusalli namaz kılıyordu.
Kâle de minhu.
Fekale Ebu Cehil, Ebu Cehil dedi ki Elem enheke ben seni alıkoymadım mı?
Minhu. Evet.
Feegleze lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber ona ne yaptı? Kızdı.
Kızdı.
Fekale Ebu Cehil dedi Etüheddiduni sen benim tehdit mi ediyorsun? Ve ene ekseru ehlil vadi nadiyen.
Hadiye.
Meclis olarak ben bu vadinin daha çok el sahibiyim.
Eher sahibi yani.
Tamam.
Ne yaptı? Ne Nazar arasında.
Fenezelet işte bu ayet. Kella leillem yentehi lenesfen bin nasiye nasiyetin kazibetin hatiye diye ayet indi.
İnna kazi. Evet, hala oldu.
Ve kara İbn Ebi Ablete Seyyid Az-Zebaniyet okumuş.
Evet.
Hani Seyyid'u yerine ayette ne demişti?
He. Yedi zabaniyet. He.
Sened'u zebaniyete demiş.
Demiş. Burada Seyyid Seyyid A.
Ama Seyyid Az-Zebaniyetü bina mechul okuyarak zebaniler naif faal kılmış.
Hayfa kılmış Seyyid.
Zebaniler çağrılacak.
Ala binayı
Ala binayil mef'uli. Ve zebaniyetu fi kelamil Arab e, e, Arap kelamında e, zebaniler eşşuratus.
Şatullah.
Polisler demek.
Hı?
Şurat şurat.
Asker mi?
Şart evet.
Asker değil mi?
Şurtunun cem'idir. Askerler. El vahidu bu zebaniyenin müfredi e, zibniyetun gelir. Ke ifriyetun.
Evet. İyi.
Mine zebni müştak mine zebnden zebeneden müştaktır.
Nezib, nezib. Evet.
Mana nedir? Ve defu def edenler.
İzah etmek.
Ha, alıkoyanlar, engelleyenler.
Engelleyenler. Biraz zebniyor.
Ve kile, kile demiş zebeniyyun. Yani kile demiş evet zebeniden müştaktır.
Zebniyor.
Ve keennehu sanki nusibe ile zebni.
Zebniyor.
Zebeni yani ism mensup kıldı ya.
Sonunda evet.
Keennehu nusibe ile zebinden zebine nispet edilmiş.
Edilmişti.
Bunlara sümme guyyire linnesebi. Ondan sonra çevrilmiş nesep haline getirmişler.
Evet.
Ke kavlihim mesela onların sözü gibi emsa.
Sayımı.
Emsa, emsa.
Hemze bindua.
Hemze üstte benim.
Benimki altı. Niyetini.
He. Ee, emsa, evet. Yani ke kavlihim emsa.
Evet.
Yani emsa ne demek? Yani sare, evet, döndü akşama.
Evet.
Demek burada da yani dönmüştür. Zebeniyünden zebne dönüşmüştür.
Şöyle dönmüştür.
Ve aslu zebaniyundur.
Aslı zabani. Evet.
Evet. Aslı zebanidir. Fekile zebaniyetun ale ta'vid. Kile de demiş zebaniyetun ama ale ta'vid. Burada ivad olmuştur.
Burada ivad olmuştur.
Ee, yani e, ta yerine e, evet ya'dan taya dönüş, dönüşmüştür.
Evet.
İvad olmuştur.
Evet. Zabani'de iddiaya dönmüş.
Evet.
Vel muradu
Ee, yani ta ta yaya ivad olmuştur ha.
tabi tabi.
Bak zebaniyun burada zebaniyetun.
Evet.
Ta yaya ivad olmuştur.
Ye ayvad olmuştur.
Vel muradu murad nedir? Melaiketül azab.
Evet.
Kısa zebanilerden Araplarda her ne kadar polis falan vesaire denilmiş ama Allah'ın kelamındaki bu zebaniler azap melaikeleridir.
Malaki azabdır. O da ama evet.
Ve anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem lev da'a nadiyehu, o kendi nadiyelerine çağırırsa, yani o kendi toplumuna, evet meclisine meclisine le evet le ehazethu zebaniyetu ayyanen, eğer o çağırmış olsaydı zebaniler onu böyle açıkken tutardı ve herkes de görecekti.
Mülakazatı zabaniyeti yani çağırırsa, meclis, meclisini çağırırsa ahazethu zabaniye yani o melekler o zaman o zamanlar tutacaklar.
Tabi ayyanen yani.
Aşikara olarak yani.
Kella rad'un li Ebi Cehlin la tuti'hu. Evet. Ya Muhammed ona itaat etme. Ey üsbut ala ma ente aleyh min isyanihi.
Ma ente aleyhi ona sen, sen sabır et.
Yani isyanlığında onun üzerine dur.
Sabır et, dur. Dur.
Yani isyan, isyanına, isyana devam.
Evet.
Ke kavlihi felâ tuti'il mükezzibin.
Allah gibi.
Bak başka ayette Allah dedi, yalancılara itaat etme.
Evet.
Vescud aleykümselam seyda. Vescud secde et. Mana ve dum ala sucudike, secdene devam et. Yuridu burada Cenab-ı Allah yani şunu kastetdi. Es-salata.
Evet.
Yani vescudden murat namazına devam et. Vaktarib, yaklaş.
Evet. Yaklar ve tekarrab ila rabbike.
Yani Allah'a yaklaş. Namazına devam et ve Allah'a yaklaş. Ve tekarrab ila rabbike.
Evet.
Demek ki vaktarib yani ve tekarrab ila rabbike, Rabbine yaklaş, yanaş.
Yaklaş.
Ve fil hadis,
Hatta
hadiste gelmiş akrabu ma yekunul abdu ila rabbihi iza secede.
secde en yakın yer
Kulun Rabbine yakın olacağı en yakın yer secde anıdır.
secdedir.
Onun için demek ki burada onun için demiş secde et.
Secde.
Vescud demiş.
Evet.
Vescud Allah için secde et, yani namaz kıl. Vakteri ve bununla Allah'a yaklaş.
Yaklaş.
Çünkü kul en çok secdede Allah'a yakın oluyor.
Yaklaş. Daha yaklaş. Evet.
An Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem.
Men kara'a suretel alaki. Alak suresini kim okursa utiye minel ecri, ona mükafat verilir. Keennema sanki kara'el mufassale kullehu. Sanki bütün mufassal surelerini ne yapmıştır?
Okumuştur.
Okumuştur. Şimdi Mala Ali, mufassal sureler vardır. Anlaşıldı mı?
Evet.
Mufassal sureler vardır. Ondan sonra e, bir de e, şey sureleri, tavassut dediğimiz şey, mutavval sureler var.
Orta
Mutavval sureler var. Bir de evet kısa sureler vardır.
uzun süreler. Evet.
Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan evet e, hadisler gelmiştir. Tabi bunları söyleyen Allah Resulüdür. Mufassal sure Kaf suresinden Nas suresine kadar.
Kaf suresinden Nas suresine kadar.
Evet, çok sahabe böyle demiştir.
Evet.
Yani Kaf suresinden Nas suresine kadar bunlara evet e, mufassal sure denmiştir.
Mufassaldır.
Sonra ulemalar bu mufassalı üçe ayırtmıştır. E, tuval mufassal var. Uzun.
Uzun mufassal.
Ha, bu da Kaf'tan başlıyor Amme'ye kadar. Demek ki Kaf suresinde Amme'ye kadar mufassal uzun sureler.
Buna kadar gidiyor. Doğru mufassal. Evet.
Tamam.
Evet.
Ha. Ve evsatul mufassal, orta mufassal Amme'den başlıyor Duha'ya kadar.
Orta, orta mufassal.
Ondan sonra ve kısarul mufassal ise duadan başlıyor Nas'a kadar.
Kısa olan
Evet. Hani niye mufassal denilmiş? Çünkü likesretil fasli beyne suveriha.
çünkü mufassal arada da var.
Araba bir bismillah. Çok bismillah araya girmiştir.
Araya girmiş. Evet.
Ee, bu ve kad vucidet hazi tesmiyet, bu tesmiye, bu isimlendirme, mufassal deme, mutavval, kısar deme, bu kad vucidet hazi tesmiyet min zemeni Resulül Kerim sallallahu aleyhi ve sellem'den kalmış.
Deme. Resul-i Ekrem zamanında şey kalmış.
Ve azama delle aleyh hadisu hadisu peygamberin hadisi buna delalet ediyor.
Evet.
Tamam. Ee, evet. Ee, böyle rivayetler gelmiştir. Hatta şöyle gelmiş, diyor ki Utiyet mekanet Tevrat es-seb'u tuval.
Bu verilmiş.
Evet.
Bakan Tevrat yerinde.
Yani Tevrat'ın yerine bu yedi uzun sure verilmiş. Ve mekanu İncil el mi'eyn iki yüz ayet verilmiş.
Evet.
Ve mekanu Zebur el mesani seb'u mesani vardı ya, onlar verilmiş, böyle rivayetler gelmiştir.
Ya bu mesani şey değil midir yani? Yedi, yedi ayettir yani.
Fatiha vardı ya. Evet, ayet Fatiha-i Şerif'tir.
Yedi mesani yedi.
Hı hı.